Evet, yine şimdi biten bir işlem daha. Ten rengi açık, kaş kılının rengi açık. Çok seyrekti buranın kaşı. Ve şimdi işlemini yaptık, tamamladık. İşte sonuç. En çok gelen sorulardan biri, işlem yaptıktan hemen sonra dışarı çıkabiliyor muyuz? Hatta bazıları diyor ki bana cuma günü randevu verin, cumartesi pazar evde olurum. Arkadaşlar hiç öyle bir durum yok. Gördüğünüz gibi işlem yapıldığı andan itibaren gerçekten kendi kaş kılınızdan hiç ayırt edilemeyecek kadar doğal oluyor uygulamalar. Hep tarayarak video çekiyorum. Çünkü yapmış olduğum işlemi de sizlere göstermek istiyorum. Ne kadar doğal olduğunu. Ama kaşı düz taradığımda gördüğünüz gibi hiç kaşta uygulama dahi olduğu belli değil. Sadece formu düzgün ve yeni alınmış gibi.